Sevgili izleyenler, şu anda Bandırma Belediyesi Sahipsiz Hayvan Bakım Evi ve Doğal Yaşam Alanındayız. Yanımda belediyenin veteriner işleri müdürü Sayın Ahmet Belli ve veteriner hekim Sayın Kamil Dur var. Bu bölgeyle ilgili kendilerinden bilgi almak istiyoruz. Önce Sayın Müdürümüzden başlayalım. Ahmet Bey, Veteriner İşleri Müdürlüğü yeni kuruldu sayılabilir değil mi? Biraz açıklar mısınız? Ne zaman kuruldunuz?
iki bin yirmi beşte zorunlu olarak e, karar alındı. Meclise ihdas edildi. Ekim ayında da e, ataması yapıldı. E, yani yeni bir müdürlük, yeni, evet, yeni müdürlük sayılır.
Yeni, yeni müdürlük sayılır tabii. Evet. Bu bölgede herhalde tek e, bölge burası değil mi? Sahipsiz Hayvan Bakım Evi ve Doğal Yaşam Alanı.
Yani çevremizde hemen hemen yani potansiyel olarak en ağırlık şey bizde, ilçe olarak bizde. E, Gönen'de ve Erdek'te e, çok küçük çapta bir şey var. E, ama bölgenin en büyük alanı sahipsiz hayvanlar bakımından bizde. Evet.
Evet. E, oralardan da hayvan geliyor değil mi buraya?
İlçemiz. Yani zorunlu olarak bırak e, bırakılıyor, bırakılıyor.
Mutlaka. Bırakılıyor değil mi dışarıda? <laughs> Mecburen sahipleniyorsunuz.
<laughs> E, yani biz de biz de sahipleniyoruz. Evet.
Evet, evet.
Yani aynı zamanda bizim ilçe sınırları dahilinde e, Edincik sınırları içinde bakım şey var. E, doğal olarak bakılan yerler var.
Evet.
Ayıldız'da var.
Evet.
Onlara da tabii dışarıdan destek sağlanıyor yani.
Evet.
Evet.
Hemen ben e, Kamil Bey'e döneyim. Hem yürüyelim hem biraz bilgi alalım. Şu anda kaç köpek var? Kedimiz var mı?
Evet, e, mevcut bakım evi ve doğal yaşam alanımızda toplam üç yüz seksen adet köpeğimiz, beş adet de tedavi gören hasta kedimiz mevcut. E, burası ağırlık olarak köpeklere hizmet vermekte. E, kediler içinde acil, trafik kazalı, hasta durumdaki kedilerin tedavilerinin yapılıp tekrardan doğaya salınma işlemleri burada gerçekleşiyor.
Bunun dışında herhalde ameliyatlar, kısırlaştırma ameliyatları yapılıyor değil mi?
Evet, e, bunun dışında bizim e, bakım evimizde düzenli olarak kısırlaştırma ameliyatları, hasta köpeklerin tedavileri, e, parazitler aşılamaları, önemli, önemli olan sahiplendirme işlemleri. Bizim burada en önem verdiğimiz ve üzerine düştüğümüz kısım hayvanların sahiplendirme kısmıdır. Satın alma sahiplen e, kapsamında hayvanların sahiplendirmesine öncelik veriyoruz ve önem gösteriyoruz bu konuda. E, burada görmüş olduğunuz hayvanlarımızın bakımları her gün düzenli olarak yapılıyor. Temizlikleri, beslemeleri. Daha sonrasında kısırlaştırıp yeni sahiplerini bekliyorlar. E, iki bin yirmi beş yılı içerisinde toplam şu zamana kadar dört yüz yirmi iki köpek kısırlaştırmışız. Kısırlaştırmamız da hala hız kesmeden devam ediyor. E, yıl sonuna kadar inşallah altı yüzü geçmeyi planlıyoruz. E, kedilerde dediğimiz gibi yıl, e, iki bin yirmi beş yılı içerisinde toplam bin sekiz yüz dört kez kedi tedavisi yapılmış. E, toplamda iki bin beş yüz otuz altı kez de köpek tedavisi yapılmış. Bu sayıların, e, iki bin beş yüz otuz altı tane köpek adet olarak değil, kez mesela bir köpeğin günde yedi kez, e, haftada her gün tedavisi oluyor. Bunları biz tek tek kayıtlarını tutuyoruz. O yüzden, e, tedavi ve kısırlaştırmaya önem veriyoruz.
Tabii yeni yasaya göre hayvanlar artık alındıkları yere bırakılmıyor tedavi edildikten sonra. Burada kalıyor değil mi?
Evet, e, yeni ka-, yasa kapsamında alınan köpeklerin artık, e, sokağa salınması söz konusu. Kısırlaştırdıktan sonra bizim, e, proje kapsamlarımızda yeni doğal yaşam alanları açıyoruz. Onları da, e, göstereceğiz birlikte. E, doğal yaşam alanlarına salıyoruz. Doğal yaşam alanlarında yine bakımları bize ait. Tüm doğal yaşam alanına koyduğumuz köpeklerin hepsi kısırlaştırılmış, tedavisi, ilaçlaması yapılmış ve bizim kontrolümüzde olan köpekler. E, tabii ki bunların da sahiplendirmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Kamil Bey, iki bin yirmi beş yılı içinde kaç hayvan sahiplendirildi?
E,
Ee, iyi midir rakam? Ne düşünüyorsun?
şu anda, e, sayımız geçen senelere göre daha fazla. Bu kanundan sonra tabii ki duyarlı vatandaşlarımız köpeklerin tekrar salınamadığı için bunların sahiplenilmesi için de vatandaşlarımızdan da tabii, e, bir talebimiz var. Şu ana kadar yüz yetmiş bir adet köpek sahiplendirilmiş. E, geçen senelere nazaran iki üç kat artmış durumda. E, dediğimiz gibi bunu da sene sonuna kadar da inşallah iki yüzün üzerine çıkarmayı planlıyoruz.
Evet.
E ben hemen e, müdür beye döneyim, Ahmet Bey'e döneyim. Vatandaş yazın geliyor, köpeğini bırakıyor sahipli yerlerde gidiyor. Bu da büyük bir handikap değil mi Müdür Bey?
Doğrudur. Yani şimdi köylerin boşalması nedeni de bu bir neden. Köylerde insan e, yaşlı kesim kaldı. Yaşlı kesim de artık hayvana bakacak gücü olmadığından dolayı hayvanlar bir yerde bırakılıyor yani ister istemez.
Bırakıldığı zaman da bizim ilçe dahilinde sahipsiz anlamda değerlendirdiğimizde bizim e, barınak hemen e, topluyor onları, sahipleniyor.
Evet.
E, ilacını yapıyor, şeyini, bakımını yapıyor. E, biz burada sahipleniyoruz yani.
Evet. Tabii birazdan göreceğiz ama bir de mama üretim makinesi aldınız. O konuda biraz bilgi verir misiniz?
Ya mama üretim makinesinin şimdi e, şeyi tasarruf tedbirleri dahilinde değerlendirildi. E, yani yeni bir şey e, işlem. Bu yeni bir işlemde zaten yani piyasanın de biliyorsun yani şeyler pahalı.
Evet.
E, kendi işleyişimizde e, onu üretime e, dayalı, yani toplanan yemekleri buradan e, işletip ondan sonra hayvanlara ver, vermek biraz daha masrafları indirmek için.
Evet.
Yani asıl amaç o.
E, yemek e, atıkları nerelerden geliyor?
E, onu bizim veteriner hekim izah etsin.
Tabii ondan.
Ee, bizim topladığımız, şimdi bu proje kapsamında topladığımız yemekler, e, önceliğimiz kazandibi yemek. Yani hiçbir şekilde sofraya ya da vatandaşın önüne gelmeden kalan yemeklerin atılması, çöpe atılmadan e, hayvanlarda kullanılması için alınan yemekler. Şu andaki e, duyarlı kurumlardan, yurtlarımızdan alıyoruz bu yemekleri. E, fabrikalarımızdan, böyle büyük işletmelerden, aynı zamanda catering firmalarından e, bu yemekler her gün düzenli olarak sabahları e, uygun olan saatlerimiz var. E, bir de öğleden sonra saat üç ile dört arasında e, aracımız çıkıyor. E, oradan yemeklerimizi topluyor. Akşamleyin makineye atılıyor. Makine geceleyin çalışıyor. Ertesi günde e, hazır olan mama e, fırın ve peletleme işlemine girdikten sonra hayvanlara yenilebilir hale geliyor. Bu döngü düzenli olarak devam ediyor. Her gün e, biz e, yemekleri alırken yerine ye-, temiz kaplarımızı veriyoruz, teslim ediyoruz. Vatandaşlarımız, kurumlarımız bunları duyarlı kurumlar dolduruyorlar. Bize her gün bu şekilde destek oluyorlar. Burada e, fırıncılarımız da sağ olsun e, bayatlamış ekmeklerin israfının önüne geçmek için e, bize teslim ediyorlar. Biz de fırınlardan, e, lokantalardan, hastanelerden, ya hastane yemekhanelerinden ve yurtların yemekhanelerinden yemekleri topluyoruz.
Tabii bu arada sahipsiz hayvan bakımı ve doğal yaşam alanı genişletiliyor. E, bir bilgi alabilir miyiz? Neler yapıldı, neler yapılacak?
Birinci etabı siz anlatın.
Evet.
Ee, birinci etap şu görmüş olduğunuz alan bakım evimizin şu anda mevcut bakım evi ameliyathanesi ve e, içinde bulunan alanımız dört bin, dört, dört bin metrekare, yani dört dönümlük alanda. Onun yanında e, sekiz dönümlük birinci etap doğal yaşam alanı dediğimiz kısmın e, açılışını gerçekleştirdik ve hayvanların e, bakımlarını orada gerçekleştiriyoruz. E, oranın şu anda dört yüz kapasiteli olarak faaliyet göstermekte. E, onun yanında da bir dokuz bin metrekarelik, yani dokuz dönümlük ikinci etap doğal yaşam alanını e, ilerleyen zamanlarda açmak için elimizden geleni yapıyoruz.
İkinci etap. İkinci etap.
Bu doğal yaşam, birinci etap doğal yaşam alanında hayvanlara uygun kulübeler, gölgelendirmeler e, hepsi hazır, mevcutta kullanılmakta.
Tabii bu arada e, hayvanseverlere seslenelim. Sahiplensinler değil mi? Çok güzel köpekler var burada.
Kesinlikle.
E,
Evet, evet.
Evet.
herhalde cins köpekler de var.
Yani o önemli. O önemli, evet.
Evet.
Yani sahiplenme olayı çok önemli.
Evet.
En azından hiç olmazsa burada altyapısı hazırlanıyor. Gelip tertemiz sahiplenebilirler.
Peki sahiplenildiği takdirde vatandaşlar burada e, bakımlarını veya ne bileyim e, tedavilerini yaptırabiliyorlar, aşılarını olabiliyor mu?
Ee, sahiplenilen hayvanların sahiplenmeden önceki tüm aşı, kısırlaştırma ve tedavileri bizim tarafımızdan gerçekleştiriliyor. Ama sahiplenildikten sonra o hayvan sahipli hayvan kategorisine girdiği için e, onların tedavisi, aşılama işlemleri burada yapılmamakta. Onları özel kliniklerde e, devam ettirilmekte.
Evet, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı bilmiyorum, daha gezeceğiz. E, son sözü size bırakayım. Ne söylemek istersiniz? Benim sormayı unuttuğum, sizin ilave ettiğiniz, etmek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şimdi bizim çalışmalarımız tabii yani devam etmekte. Yani bizim şu anda bu süreçte iyileştirme olarak değerlendirin.
Evet.
Mevcut tahsis edilen alanda iyileştirme yapılarak e, e, devam ettireceğiz. Yani projesi var. Proje yani hayata geçirmek için biliyorsun e, ekonomik duruma, e, şey bütçe meselesi.
Tabii çok önemli. Bütçe meselesi. Evet.
Onun için yani hazır projesi var. Yani e, ama bu projeyi hayata geçirmek de tabii yani işverenimizin takdirine bağlı. E, ama şu andaki mevcut alanda iyileştirme yaparak e, işlerimizi devam ettiriyoruz yani.
Evet, biz kutluyoruz sizi gerçekten.
Ben bir de bir şey daha ekleyeceğim.
Buyurun, buyurun tabii.
Bizim aynı zamanda e, Çalışkanlar Mahallesi'nde tahsis aşamasında olduğumuz elli dönümlük bir ormanlık alan daha var.
Doğal yaşam alanı.
E, doğal yaşam alanı. E, oranın içinde yazışmaları yapıldı, e, onaylandı. E, ilerleyen zamanlarda da elli dönümlük doğal yaşam alanının faaliyete geçirmek için çalışmaları yapacağız inşallah. E, orası da e, sahipsiz hayvanlar için projemin
Bizim projemiz kapsamında.
Projede.
kapsamında alınan elli dönümlük güzel ormanlık bir alan var. Ee, İnşallah dediğim gibi şu anda e, mevcut doğal yaşam alanlarının eğer kapasitesi dolarsa orayı da aktif hale geçirmeyi planlıyoruz.
Çok teşekkür ederim, kutluyorum. Gayet güzel çalışmalar. Daha da iyiye gidecek, öyle gözüküyor. Sağ olun.
Sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Evet.
Bu makine, mama üretim makine tesis bu. Bir tesis. Dört farklı makineden oluşmakta. Bu ilk e, aşama. Aşama aşama ben size anlatacağım. Ve ilk aşama dediğimiz bu makine kırıcı makinemiz. Bayat ekmektir. Ee, kemikli yemekler olsun. Onların kırıtılıp, kırıcıdan geçip öğütülüp makineye atılacağı ilk aşama burada gerçekleşiyor. Ee, bu bizim pişirme makinemiz. Pişirme makinesinin kapasitesi beş yüz litre. Ee, içerisine beş yüz litrelik yemek konulabiliyor. Bunun içerisine dediğim gibi firmalardan kalan kazan dibi yemekleri e, topluyoruz. Makarna, pilav, tavuk, et. Onun rasyonunu dengeliyoruz. E, köpekler için bunun içinde sekiz saat on saat pişiriliyor. Aynı zamanda pişirildikten sonra hamur kıvamına getiriliyor. Hamur kıvamına getirildikten sonra Şuradan çıkış yeri var. Ee, çıkışından e, çıkarılıyor ertesi gün. Çıkarıldıktan sonra kasalarla burada üçüncü aşama dediğimiz yer peletleme aşaması. Burası da pelet makinesi var. Pelet makinesinin içerisine bu hamur kıvamındaki e, yemek konuluyor ve buradan pelet şeklinde, burgu şeklinde çıkıyor. Burgudan çıktıktan sonra burada bizim e, fırınımız var. Bu fırının içerisine bunlar tek tek konuluyor. Konulduktan sonra bu fırının içerisinden geçiyor ve e, hayvanlar için tüketime uygun hale getiriliyor. Zaten e, dün de hazırlanmış olan e, mamalarımız burada mevcut elimizde size göstermek için. E, en son çıkmış halinde hayvanlara uygun olarak şu şekilde tük- tüketilebilir hale geliyor. Bu fırından çıkartılmış burgu halindeki e, bizim kazandibi yemeklerden hayvanlar için üretmiş olduğumuz mama. Gayet de lezzetli ve e, tüketimi gayet güzel oluyor. Hayvanlar çok da seviyor. Yemekler çöpe gitmiyor, hayvanlara kullanılıyor.
Evet, bu e, bu çok önemli yani bu.
Evet. Ya amacımız işte her gün e, her, her gün bu makineyi
Yoksa para yetişecek gibi değil yani.
Değil.
çalıştırabilmek ama e,
Dünya para oluyor.
Yetiştiremezsin Zeki abi.
yemek toplama aşamasında biraz şeylerimiz var.
Allah yani.
Daraltılmış bir sistem.
beş lira aşağı kim veriyor? Ta Erdek'te gidip adama gidip yem alıyorsun.
İnşallah bununla birlikte e, kurumlar belki bize talepte bulunur.
Evet.
beş lira aşağı veriyor diye.
Bizim yemekleri de alın diye.
Tamam.
Belki güzel bir farkındalık olur.
Ya.
Çünkü bazı kurumlardan çıkarmak sıkıntı oluyor, zor oluyor. Çünkü şey, onların da şeyleri var, prosedürleri var.
İnsanlarımız da duyarlı.
En azından belki bunu görürlerse bize de taleplerde bulunurlar. Bizim yemekleri de alın.
Evet. Ya bir de şeyden bahsedebilir miyiz? Mesela bazen terk edilmiş kaliteli köpekler var.
Evet.
Bunların hayranları var. Adam Karacabey'den izler programı. Vay be bilmem ne varmış. Doberman var. Neyse Bulldog neyse.
Hı hı hı.
Yani var mı öyle kaliteli köpekler?
Cins köpek dediğiniz köpekler yani şu anda elimizde yok ama gelince zaten hemen sahipleniliyor.
Ha, onu,
Çünkü çünkü aynen
Onu hemen bırakmıyorlar
yani
e, şey
zaten.
onlara, onların talipleri ondan yani.
şey yapıyorlar, sahip, sahip sahipleniyorlar. E, o zaman dediğiniz gibi adam mesela Bursa'da Golden çiftliği var.
Hı.
Var mesela elli tane Golden adam yani ona şey yapmış, Golden bakıyor sadece.
Hmm. Evet.
İstersen birinci yaşam alanını biraz alabilirsin.
Tabii tabii. Orada alalım orayı. Arkadaşım güzel olmadı vallahi ya. Bir şeyler yaptık ya.
Ya temiz abi yani şimdi elimizden gelen desteği veriyoruz.
Evet.
Ya bunlar hiç olmasa küfür etmiyorlar insanlara abi yani.
Evet.
<laughs>
Şimdi birazcık sahiplenecek diye biraz huysuzluk yapabilirler. Vatandaş gelip sahipleniyor ya. Kıskanıyorlar birbirlerini.
He, beni al he, beni al.
Tabii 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 birbirini kıskanıyorlar.
Yani havlayabilirler, birbirlerini kıskanabilirler.
He, beni. He, he, he.
Buyur. Başladılar mesela. Şimdi
Aha.
Şey, e, hocam kaydı bir durdurur muyuz? Şu
Tabii şimdi e, doğal yaşamının birinci bölümündeyiz. E, o konuda da bilgi rica ediyorum size.
Evet, burası e, bakım evimize ait birinci doğal yaşam alanına sekiz bin metrekareden oluşan sekiz dönümlük bir alan. E, burada kısır, e, kısırlaştırılan hayvanlarımızı buraya salıp en azından doğal ortama en yakın e, şekilde yaşamalarını sağlıyoruz. Bunların her gün düzenli bakımları, yemekleri, temizlikleri yapılıyor. Zaten şu anda görmüş olacağınız gibi bizi, e, sizleri daha doğrusu ilk defa gördükleri için biraz mutlular. Aynı zamanda kendilerini de kanıtlamaya çalışıyor, çalışıyorlar. Yani o yüzden e, üstünlük göstergesi sağlıyorlar. Hepsi mutlu, keyifli. Hepsine ait kulübelerimiz var, gölgeliklerimiz var. Zaten burada e, yaşayan köpekler kendilerine ait yerler ediniyorlar. Her, her köpeğin bir belli bir yeri var. O alanda zaten yaşamlarına devam ediyorlar. Gayet de mutlu ve sağlıklılar.
Kulübelerini biliyorlar yani. Hepsi kendi yerini bilir yani.
Evet, hep <laughs> aynen herkes kendi kulübesini biliyor. Zaten başka bir köpek de başka bir köpeği kulübesine sokturmaz.
Evet, evet.
O yüzden yani e, burada herkesin bir kendine ait yeri var. E, o konuda e, daha iyi hizmet verebilmek adına da çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Burada kaç köpek var?
E, burada şu anda iki yüz kırk adet köpeğimiz var.
Peki. Teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler. Bugün Bandırma Belediyesi'ne ait e, sahipsiz hayvan bakım evi ve doğal yaşam alanındaydık. Ve Veteriner İşleri Müdürü Sayın Ahmet Belli ve Veteriner Hekim Sayın Kamil Dur bize bilgiler verdi. Gerçekten de çok beğendik burayı. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve sizlere de hoşça
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
kalın diyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Bana vereceğim bir şey var mı?